Arkadaşlar merhaba. Bugün bizi yöneten zihnimizin nasıl efendisi oluruz? Dupduru bir zihne nasıl sahip oluruz? Bunu adım adım anlatacağım. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, düşünce nedir? Düşünce enerjidir. Bir düşünce dünyanın etrafını 70'te bir saniye süresinde dolanacak kadar hızlıdır. Ve bilim insanları bir günde yaklaşık 60 bin civarında şey düşündüğümüzü söyler. Bu muazzam bir rakamdır. Peki biz bu kadar şey düşünüyorsak ve bu bizim geleceğimizi etkileyecek kadar önemliyse buna hakim olmamız gerekmez mi? Kesinlikle gerekir. Düşüncemiz aynı zamanda bilinçaltından da etkilenir. Çünkü bilinçaltı dünyada bazı kodlara sahiptir. Dünyada bazı tehditler olduğunu bize söyler ve zihnimizi de bu işlere alet eder. Aynı zamanda bedenimizi de alet eder. Biz düşüncemize hakim olduğumuzda, düşüncemize dışarıdan bakmayı öğrendiğimizde zihnimizdeki gereksiz olan tüm düşüncelerden, vesveselerden kurtuluruz. Dupduru bir zihne sahip oluruz ve düşünceleri sadece analiz, planlama gibi işimize, dünyevi hayatta işimize yarayacak gerçek alanlarda kullanırız. Onun dışında dupduru, tertemiz, sakin bir zihne sahip oluruz. Bu da tabii ki huzuru getirir. Haydi bakalım şimdi adım adım bu düşünce izlemeyi anlatacağım. Arkadaşlar, birinci aşama anda kalmaktır. Duyularımızı kullanarak çok rahat anda kalabiliriz. Aslında doğal meditasyon diyebiliriz buna. Mesela dış sesleri dinleyerek bir anda o anın mucizesi içerisine girebiliriz. Buralarda ufak da olsa düşünce kesintileri olur. Oralarda hatta biraz rahatlarız. Düşünce akışı durduğu için. Ufak ufak orada fark etmeye başlayabiliriz. Çünkü düşünceler sürekli hareket halinde olduğu için, bir düşünce bitip diğer düşünce başladığı için böyle güzel anlarda kişi mutlu olur. İkinci aşamada duyularımızı daha uzun süre kullanmamız istenir. Böylece sık sık gelen düşünceleri görürüz ve aslında ne kadar kontrolsüz bir şekilde ve ne kadar çok şey düşündüğümüzü fark ederiz. Fark etmek Özgürleşmek için ilk adımdır arkadaşlar. Düşüncelerin yoğunluğunu gördüğümüzde artık ne ile ilgilendiğimizi anlamaya başlarız. Ne kadar büyük bir tehlikeyle başa çıkmamız gerektiğini fark ederiz. Aslında yıllarca bizi neyin yönettiğini bir nebze daha iyi anlarız. Arkadaşlar, üçüncü aşamada ayrım başlar. Benlik, yani ismini ümit derim. Bir de benliği izleyen üst bilinç, öz diyebiliriz. Biz ona Hayata Uyan sınıfında öz ümit diyoruz. Bir öz ümit var, izleyen düşünceyi, bir de ümit var, düşünen. Düşünen ümit planlayandır, analiz yapandır. Öz ümit ise onu yönetendir, onun farkında olandır. İşte yavaş yavaş öz ümit olarak ümiti, düşüncelerini izlemeye başlarız. Böylece özün gözü dediğimiz bir göz açılmaya başlar. Bu özün gözü epifiz bezinin üçüncü göz dediğimiz şeyin hizasında olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. İmgelem olarak bu şekilde düşünebilirsiniz. Onunla biz özün gözüyle düşünceleri, yani ümitin seslerini öncelikle yakalamaya başlarız. Dördüncü aşamada düşünceleri artık ses olarak yakalamaya başlarız. Fakat tam olarak ayrışma olmadığı için cümleler halinde yakalama durumu olabilir. Yani özün gözü açıktır ama çok az açık olduğu için ümitin seslerini duyar, düşüncenin seslerini duyar. Fakat onu tam olarak kendinden ayrı, özden ayrı düşünemediği için cümle haline gelmiş şekilde düşünceler, fikirler gibi canlandırabilir. Bu durumda istikrarla izlemeye devam etmesi lazım. Beşinci aşamada düşünceleri daha fazla izlediğinde zaman içerisinde düşünceler arasında aslında sessizlikler yakalamaya başlar. 3 saniye, 5 saniye, 10 saniye gibi ufak ufak, ufak ufak, yavaş yavaş artık düşüncenin olmadığı, kendinden ayırdığı, ümitin yaptığı konuşmaların arada es verdiğini fark eder. Bu heyecanlıdır. Çünkü hiçbir mücadelede bulunmadan sadece gözlem yaparak zihindeki sessizliği, huzuru ufak da olsa tatmaya başlarız.
Eğer ki egoyla, düşünceyle, ümitle özdeşleşmeden devam edersem dışarıdan izlemeye, zaman içerisinde bu boşluklar daha da artar. Çünkü birçok düşünce neydi? Zaten bize gerekmiyordu. Bizim zihnimiz normal şartlar altında boş kalması lazım. Dupduru zihin bahçemiz temiz olması gerekir arkadaşlar. Ve biz dışarıdan izlemeye istikrarla devam ettiğimizde, yani ben öz ümit olarak düşünceleri izlemeye devam ettiğimde artık dakikalara yakın süreyle zihinde boşluklar yakalamaya başlarım. Düşünceler illüzyon olduğu için izlendiğinde kaçarlar. Şöyle düşünün. Hiçbir tehdit altında değilsiniz. Hiçbir planlama yapmamanıza rağmen zihin sürekli düşünür. Bu çok saçmadır. Bu zihnin kirliliğidir. Sürekli vesvese yaratmasıdır. Ve düşüncelerin çoğu da biliyorsunuz olumsuza kayar. İşte biz onları çok rahat bir şekilde yakalayacak hale geliriz. Dakikayı bulacak şekilde zihin boşaldığında artık gelen düşünceleri çok rahat fark ederiz. Aynı zamanda özün gözü dediğimiz düşünceleri izleyen idrak daha da açılır. Özün gözü daha fazla açıldığı için daha esnek olarak yakalamaya başlar. Düşünce izleme kasları denir. Yani gelen düşünceleri daha hızlı fark ederiz, daha hızlı yakalarız. Ve artık dakikalar boyunca zihindeki sessizlikte kalan, o huzurda kalan birisi gün içerisinde ciddi dalmalar yaşayamaz. Gelen her düşünceyi fark etmeye başlamıştır artık. Aynı zamanda bu kişiye çok güzel bir özgüven verir arkadaşlar. Güçlü bir özgüven verir. Sevinç verir, neşe verir. Çünkü kişi onlarca yıldır böyle bir şey yaşamamıştır. Ancak böyle meditasyon tarzı bir şey yapmak zorunda kalmıştır. Yani uğraşması gereken bir şey veya odaklanması gereken bir şeye ihtiyaç duymuştur. Halbuki burada kalıcı olarak zihnin sessizliğinde kalma ihtimali vardır ve bunun için bir çabaya gerek yoktur. Neden özgüven diyorum? Çünkü kişi daha önce bu kadar hafif bir şekilde kendisini hissetmemiştir. Çocukluktaki dupduru hale ulaştığı için onun özgüveni, sevinci ayrıdır. Aynı zamanda kişi yatağa yattığında düşüncelerini izleyerek çok rahat bir şekilde uykuya geçebilir. Çünkü düşünceleri 1-2 izlediğinde artık düşünce gelmez ve uyuması gerekiyorsa bebek gibi mışıl mışıl uykuya geçer.
Uykusuzluk sorunu olan birçok kişi bu şekilde rahatlıkla uyku probleminden kurtulabilir. Eğer ki sorunu vesveseyle ilgili ise. Evet arkadaşlar, 7. seviyede 3 dakikanın üzerinde zihnin sessizliğinde kalmaktan bahsedeceğim. Esasında 1 dakika bile kalma yetisini kazanan birisi, yani özün gözü o kadar açılan birisi bile gün içerisinde bununla tatmin olabilirken biz Hayata Uyan'da bunu daha da zorluyoruz. Ve 5-6 dakika gibi uzun sürelerde zihnin boşluğunda kalan arkadaşlar da oluyor. Fakat bununla ilgili bir rekor denemesi yapmadık. Bunu niye yapıyoruz? Yani 3 dakika ve üstünde denemeyi neden yapıyoruz? Kişinin o özgüveninin daha da artmasını, yani o özdeşlikten, düşüncenin kendisi olduğu zannından iyice çıkması, iyice ayrışması için yapıyoruz. Aksi durumda aslında gün içerisinde bir kişi 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika gibi sürelerde zihnini boş kalmasına gerek yoktur. Fakat zihnine daha fazla hakim olabileceğini gösterdiğimizde onun özgüveniyle artık zihnini kendisinin tamamen hiç kimseye ihtiyaç olmadan yönetebileceğini idrak eder. Bundan sonraki aşama kişiye kalmıştır. Kişi özün gözünün kapanıp kapanmaması sorumluluğu kendisine aittir. Eğer kişi birazcık dikkat ederse sürekli bu uyanıklık halinde kalır. Yani sabahtan akşama kadar gelen her düşünceyi çok rahat bir şekilde fark eder ve bununla özdeş hale gelmez. Eğer kişi düşünceyle özdeş hale gelirse bu tamamen artık onun sorumluluğundadır. Çünkü ona gereken tüm adımlar gösterilmiştir. Düşünceye tamamen hakim olabileceğini kendisi deneyimlemiştir. Ayrıca bu deneyimleri yaşamış birisi hayatta bazı sorunlar olduğundan bahsederse bu da özün gözünün tekrar yavaş yavaş kapandığının göstergesidir. Çünkü sorun dediğimiz şeyi zihin yaratır. Hayatta acı vardır. Fakat acıları sorun haline getiren, karmaşıklaştıran sadece zihindir. Sorun dediğimiz kavram doğal bir kavram değildir. Acı, hayatta bazı tehditler, bedeni tehdit eden şeyler doğaldır, gerçektir. Fakat sorun, problem olarak adlandırdığımız şeyi insanın zihni yaratır.
Arkadaşlar, düşünce izlemekle ilgili şimdiye kadar yüzlerce kişiyle çalışma yaptığımız için Hayata Uyan sınıflarında farklı davranışları da gözlemledik. Zaten egoya dayalı olduğu için egonun tepkileri de oluyor. Kısaca şöyle söyleyeyim. Düşünce izlemeye başladığımızda danışanların olumlu olumsuz davranışlarına örnek verelim. Hayata Uyan deneyimi ve kendine güvenen başarılı oluyor. Erteleme sorunu olanlarda düşünce izlemek güçleşiyor arkadaşlar. Çünkü belli bir istikrar gerekiyordu hatırlarsanız. Düzenli gözlem yapanlar ve ısrarcı olanlar kazanıyor. Bundan sonra yeterince düşünemeyeceğim diye korkan oluyor. Yani düşünceler boşaldıkça aslında benim düşünmem gerekiyor, fazla düşünmem gerekiyor diyenler oluyor. Halbuki bizim için gereksiz olan düşünceler boşaldığında daha çelik gibi bir zihne sahip olmuş oluyoruz. Yani düşünceyi daha etkili kullanmış oluyoruz. İşlerin yoğunluğu veya hastalığı bahane edip egosuna esir kalanlar olabiliyor. Egosu bir şekilde onu ikna ediyor. Bunu yapmaması için düşünce izlememesi gerekiyor. Bu ya önemsiz gösteriyor veyahut da gereksiz olduğunu gösteriyor bir şekilde. Moralsizliğinden her şeyde olduğu gibi hayatı uyanın da faydalı olamayacağını sananlar oluyor. Biliyorsunuz moral seviyesi düşük olan kişilerde ne oluyor? Yani bu yaptığım ne işime yarar ki? Ne kadar faydalı olabilir ki? Hayat zaten kötü gibi yorumlama durumunda kişi tabii ki düşüncelerini izleyemiyor. Düşüncelerin kendilerinden ayrı olduğunu fark edip heyecanlanan ve merakla izlemeye devam edenler oluyor. Evet, yani düşünceyi dışarıdan izlemeye başladığında kişi hakikaten heyecanlanabiliyor. Çünkü düşüncenin abuk subuk şeyler söylediğini fark edebiliyor. Zihni boşaldıkça sevinen ve erkenden huzuru bulanlar oluyor. Hayata Uyan sınıflarında kolay ve oyunlaştırılmış şekilde gözlemler olmasına rağmen bunu bir ödemiş gibi gören ve başarısını gruptaki diğer arkadaşlarla kıyaslayanlar oluyor. Ki bu durumda egodan işlemiş oluyorlar. Bu kişi başarılı olamaz. Beyninin sağ lobunda, üçüncü göz alnında ve tepe çakra başımızın üzerinde aktivasyon hisseden arkadaşlar oluyor. Düşünceyi yoğun şekilde izleyen arkadaşlarımız da oluyor.
Sağ lobu biliyorsunuz sezgisel kısımla ilgili, sol lob ise mantıksal kısımla ilgili. Biz sürekli mantıksal kısmı fazla kullandığımızda aslında dengeyi bozmuş oluyoruz. Ne olmuş oluyor düşünce izlediğimizde? Düşünceler seyreldiğinde sağ lob da aktif olmuş oluyor. Böylece dengelenme sağlamış oluyor. Ama tabii ki bununla ilgili belki ileride üniversitelerde çalışmalar da yapılabilir. Orada da ispatlanabilir. Unutkanlıktan kurtulduğunu, işinde konsantrasyonun arttığını söyleyen arkadaşlar oluyor. Aklına yaratıcı fikirler gelmeye başladığını söyleyen arkadaşlar oluyor. Genelde uyku sorunu olanların sorunu kendiliğinden çözülmüş oluyor zaten. Antidepresan ilaç kullanan arkadaşlar da bırakanlar oluyor. Zihnin boşalması bir ayı geçen arkadaşlar da olabiliyor. Düşünce izleme aşamasındayken zanlardan kurtulduğunu ve hatta tüm bedene dışarıdan baktığını söyleyen kardeşlerimiz oluyor. Bu durumda erkenden beden ve zihinden aşkın olmuş oluyor o kişi. Bu şekilde arkadaşlar olumlu, olumsuz davranışlar kişiden kişi değişebiliyor. İşte burada tabii ki yine ego çok önemli. Yani kişinin egosunun niyetlenmesi, ümitli veya ümitsiz olması, moral durumu tarzı şeyler çok etki ediyor. Yani kimisi de zihin boşalması hızlı olabiliyor, kimisi de daha hızlı olabiliyor. Dediğim gibi kişiden kişiye bu değişiyor. Böyle arkadaşlar. Selamlar, sevgiler.